Hepinize merhaba. Bugün size çok önemli bir kitabı tanıtacağım. Yeni bir kitap değil, eski bir kitap. Üstelik yazarını da ne yazık ki geçmiş yıllarda kaybettik ama bugün de Türk siyasi hayatında önemli bir e, role sahip olan kişiyi inceleyen önemli bir kitap. Devlet Bahçeli'nin dokuz Sabıkası. Yazarı Emcet Olcaytu, Kaynak Yayınları tarafından e, basılmıştı kitap iki bin beş yılında. Kitabın kapağını size şöyle tabletten göstereyim. Ne yazık ki arkamda gördüğünüz düzensiz raflar içerisinde ne yazık ki bulamadım kitabın e, ha, e, orijinalini. Size bu halini kapak olarak göstermiş olayım. Evet, kitap e, uzun süre önce basıldı. E, iki bin on beşte de yazarını yitirdik. E, Ergenekon mağduruydu Emcet ağabey, Emcet Olcaytu. Çok değerli bir hukukçu ve gazeteciydi. Benim de yakından tanıdığım, çok şey öğrendiğim, birikiminden yararlanmaya çalıştığım değerli büyüğümdü. Ve Emcet Olcaytu bu kapağını gösterdiğimiz Bahçeli kitabını A K P'nin iki bin ikide başlayan ve işte şu ana kadar yirmi yılı devirmiş dönemine, tek başına iktidar olmasına yol açan siyasi süreci izlerken bunun en önemli sorumlularından birinin Devlet Bahçeli olduğunu saptayarak siyasi sabıkalarını incelemişti ve ortaya da işte Bahçeli'nin dokuz Sabıkası ismiyle demin kapağını gösterdiğim kitap çıkmıştı. Kaynak Yayınları tarafından iki bin altı yılında da basılmıştı. Ve Bahçeli yönetimindeki M H P'nin pozisyonunu da en net sergileyen çalışmaların başında geliyordu. Sonrasında bu yönde başka kitap çalışmalarının da olduğunu biliyoruz. Onları da başka zamanlarda yine konuşuruz, tartışırız, onları da tanıtırız. Şimdi Emcet Olcaytu bu Bahçeli'nin siyasi sabıkalarını madde madde incelediği ve dokuz Sabıkası ismiyle çıkan kitabında bazı sorular ortaya koyuyor ve bunlara belgeleriyle yanıt veriyordu. Ben tabii çok detaylı anlatmayayım ama çok kısa o dokuz sabıkasını özetleyen dokuz soruyu sizlerle paylaşayım. Şöyle diyor Emcet Olcaytu, birinci sorusu: Bahçeli küreselleşmeyi mi yoksa ulusal menfaatlerimizi mi savundu diyor ve Bahçeli'nin küreselleşmeyi savunduğunu belgeleriyle ortaya koyuyor. İki, Bahçeli Avrupa Birliği konusunda gerçekçi mi yoksa hayalci mi davrandı diyerek e, bu konudaki Bahçeli'nin açıklamalarını e, ortaya koyuyor. Üçüncüsü, Bahçeli Kuzey Irak'taki Barzani Devleti'ne nasıl yardım etti diyerek yine bunu da e, belgeleriyle anlatıyor. Dördüncü olarak Bahçeli I M F ve Dünya Bankası operasyonlarına nasıl teslim oldu diye soruyor ve yanıtlarını veriyor. Beşincisi, Bahçeli ülkücü tabanı neden ve nasıl kandırdı diye soruyor ve yanıtını veriyor. Altıncısı, Bahçeli Türkçülerle neden ters düştü diye bir soru soruyor ve yanıtını veriyor. Yedinci sabıka olarak da Bahçeli Karen Fogg'un casusluğuna neden göz yumdu diyor.
Ve sekizinci bir sabıka olarak da Sayın Emcet Olcaytu Bahçeli niçin erken seçim istedi diye soruyor. Ki bu çok kritikti. Ee, Ecevit hükümetini işte iki ekonomik e, kriz çıkartarak, partisini bölerek vesaire yıkamadılar, yıkamadılar Ecevit hükümetini ama işte bir anda Bahçeli bir erken seçim çağrısıyla çadırdan, ki kendi genel başkanlığının da yardımcılarının olmadığı şekilde bir telefon üzerine erken seçim ilan etmiş oldu ve Türkiye'de yeni bir tarih yazılmış oldu. Ve dokuzuncu sabıka olarak da Emcet Olcaytu şu soruyu soruyor. dokuz. Bahçeli Telafer katliamına niçin sessiz kaldı? Evet, bu konuda Abdullah Gül'ün de tabii bir takım sorumlulukları var. O da ayrı bir konu. İşte bu dokuz konuyu Emcet Olcaytu, Devlet Bahçeli'nin dokuz Sabıkası isimli kitabında etraflıca inceliyor ve Bahçeli'nin siyaseten sabıkalarını sergilemiş oluyor. Dediğim gibi kitap iki bin altı yılında yayımlandı ve e, kitabın yayınlanmasından da e, bir süre sonra Emcet Olcaytu e, Ergenekon kumpasıyla hedef alındı. Nihayetinde yirmi altı ay hapis yattı. E, ancak sağlığı çok bozulmuştu. E, ve e, gördüğü tedaviye rağmen iki bin on beşte e, daha sonra aramızdan ayrıldı ne yazık ki. E, kendisini ben zaman zaman gazeteci ağabeyim Hasan Begün'le birlikte ziyaret ederdim. E, birlikte e, hem siyasi gelişmeleri tartışırdık, e, hem e, ikimiz de e, bridge e, oynardık, bridge severdik. Bazen üçüncüye bilgisayar ekleyerek, bazen ikimiz bilgisayar karşısında e, bridge oynardık. E, musiki e, meraklısıydı. E, zaman zaman işte musiki söylerdik beraber. Ve tabii esas olarak da siyasi gelişmeleri tartışırdık. Çok fazla dışarı çıkamadığı için. Şimdi tabii Bahçeli'nin sabıkalarının artışını, e, yani e, kitabının genişletilmesini de konuşuyorduk. Çünkü bu kitap iki bin altıda basıldı ama iki bin on beşe artık e, epey bir suç dosyası sabıka, siyasi sabıka anlamında artmıştı. Kitabı genişletmeyi de konuşuyorduk Emcet ağabeyle. Ama işte sağlığı izin vermedi ne yazık ki, kitabı genişletemedi. Ee, ve Bahçeli'nin siyasi e, sabıkaları iki bin altıya kadar kalmış oldu. Ee, ben zaman zaman e, bu kitaba atıfta bulunarak geçmiş yıllarda e, bu sabıkaları arttıra arttıra e, neler olduğunu ortaya koya koya e, en son on altı sabıkaya kadar e, çıkarmış oldum. Bunlar tabii büyük sabıkalar, yani küçük siyasi sabıkaları e, saymıyoruz. E, bir takım yani e, demeçleri vesaire, bunların hepsini ele alırsak hakikaten işin içinden çıkılmaz bir hale gelir. Ve fakat önemli bazı sabıkaları mutlaka Emcet Olcaytu'nun dokuz siyasi sabıka diye listelediği yere eklemeliyiz. Nedir onlar? Başlayalım. on.
Biliyorsunuz Abdullah Gül Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üç yüz altmış yedi bulunamadığı için seçilemiyordu. Dahası artık umut da görmediği için Cumhurbaşkanlığı sevdasından aslında vazgeçmişti. İmdadına kim yetişti? Bahçeli. Bahçeli üç yüz altmış yediyi sağlayarak Gül'ü iki bin yedide Cumhurbaşkanı yapan isimdir. Evet, bu Bahçeli'nin onuncu sabıkası. Gelelim on birinci sabıkasına Bahçeli'nin. Bahçeli biliyorsunuz ne yazık ki bugün düşman kamplarda gördüğü Kılıçdaroğlu'yla birlikte bir zamanlar düşman kampta gördüğü Erdoğan'a karşı müttefikti. Ve o zaman Bahçeli Kılıçdaroğlu'yla birlikte Türkiye'nin başına bir Ekmeleddin İhsanoğlu vakası getirdi, yaşattı. Ve Ekmeleddin İhsanoğlu'yla fiilen aslında Erdoğan'ın karşısına kazanamayacak bir aday çıkararak Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı olma yolunu açmıştı Bahçeli. Bu da Bahçeli'nin on birinci sabıkasıydı. Gelelim Bahçeli'nin on ikinci sabıkasına. yedi Haziran iki bin on beş seçimi biliyorsunuz. E, A K P hükümet kuracak çoğunluğu bulamamıştı. E, koalisyon seçenekleri e, ortaya e, çıktığında ise C H P'nin, M H P'nin dahil olabileceği koalisyon seçenekleri ortaya çıktığında ise e, bunu baltalayan bir çizgi izledi Bahçeli ve tekrar erken seçime gitme ve A K P hükümeti oluşturacak sayıya kavuşma olanağı sağladı. Bu da Bahçeli'nin on ikinci sabıkasıydı. Gelelim on üçüncü sabıkasına. Hükümet kuramayan A K P'ye on üçüncü sabıka olarak Bahçeli ne yazık ki meclis başkanlığı kazandırmıştı. Bunu da e, önemli bir e, siyasi sabıka olarak not edelim. on dördüncü sabıka ise e, Bahçeli'nin e, başkanlık rejimine Türkiye'yi götüren e, fonksiyonuydu. Aslında daha önce pek çok kez başkanlık sistemine karşı olduğunu açıklamıştı. E, ve A K P de zaten bu e, sistemi getiremeyeceğini görüp e, başkanlık sistemiyle ilgili çalışmasında rafa kaldırmıştı. Ama Bahçeli yine enteresan bir şekilde iki bin on yedide Erdoğan'a el uzattı. Raftaki e, başkanlık sistemi komplosunu indirdi, siyaset arenasına getirdi ve iki bin on yedide de çok sorunlu, tartışmalı bir referandumla parlamenter sistem yıkılmış oldu. Bu da Bahçeli'nin on dördüncü sabıkasıydı. Gelelim on beşinci sabıkasına. Bahçeli biliyorsunuz iki bin on dokuz seçiminde Cumhur İttifakı'yla Erdoğan'ı destekleyerek tek adam rejiminin daha da kurumsallaşmasını ve hukuk devletinden iyice uzaklaşılmasını sağlamış oldu. Bunu da not edelim.
Ve on altı, Bahçeli'nin bir diğer e, siyasi sabıkası da yeni anayasa girişimidir. E, geçen iki yıl içerisinde e, bu anayasa mahkemesini çokça e, kapatmayı e, bir tehdit olarak siyaseten e, dile getiren Bahçeli'nin biliyorsunuz yüz maddeli bir yeni anayasa hazırlatmıştı. Ve e, anayasanın girişini de Bahçeli nasıl e, tarif etmişti hatırlayalım. Şöyle demişti Bahçeli. Başlangıca, yani hazırladıkları anayasanın başlangıcına, Allah'ın lütfu, kardeşlik ruhu ve vatan sevgisiyle varlık bulmuş biz Türk milleti düsturu ile giriş yapılmıştır demişti. Hakikaten bu ilginçti. Çünkü bu Allah'ın lütfu e, siyaseten e, bir e, anlam kazanmış bir yeni e, kavram, bir siyasi kavram haline geldi. Nasıl? Biliyorsunuz on beş Temmuz'da e, darbe girişimi sırasında Erdoğan e, o on beş Temmuz darbe girişimini Allah'ın lütfu saymış ve o Allah'ın lütfu dediği darbe girişiminin üstüne de o halle kararnamelerle ülkeyi bambaşka bir yere götürmüş, yeni bir başkanlık modeli ile tek adam rejimini yaratmıştı. Şimdi bir yüz maddelik anayasa hazırlayan Bahçeli Allah'ın lütfunu anayasanın girişine koymuş oluyor. İşin hani on beş Temmuz darbe girişiminde Erdoğan'ın sözlerine atıf kısmını geçelim. Yani o işin detayı, ondan çok önemlisi şu. Siz bunu anayasanın girişine koyduğunuz zaman laikliği, maikliği tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yani anayasanın girişine koyduğunuz bu ifadeyle fiilen anayasanın değiştirilemez ilk dört maddesinde değiştirmeye kalkmış oluyorsunuz. Bu da Bahçeli'nin on altıncı sabıkası olarak önümüzde duruyor. Ve Bahçeli'nin tabii bu siyasi sabıkaları kadar ağırlık taşımayan günlük siyaset, dar alandaki siyaset içerisinde de e, pek çok sorunlu ifadeleri var. E, bunun sonuncusunu da işte deprem tartışmaları sırasında e, bir yandan birlik ve beraberliğin bu kadar gerektiği diye cümlelerin Cumhur İttifakı dönem tarafından kurulduğu şartlarda kendisinin salı grup toplantısında çıkıp birliği de beraberliği de sabote edip baltalayıp e, hakikaten e, hiçbir siyasetçinin dile getirememesi gereken bir üslupta e, milleti e, bölmüş olması, e, afatçılar ve ahbapçılar şeklinde e, kuruluşları bölerek milleti de e, bölmüş olduğunu da e, ekleyelim. Hadi bunları saymıyoruz ama işte saydığımız on altı sabıka kritik önemde. Evet, bugün Bahçeli'nin on altı sabıkasını incelemiş olduk. Neye atıfla? Değerli ağabeyim Emcet Olcayto'nun on altı yıl önce yazdığı Devlet Bahçeli'nin dokuz Sabıkası kitabına atfen o dokuz sabıkaya bir yedi tane daha eklemiş olduk ve Devlet Bahçeli'nin on altı sabıkasını incelemiş olduk. Bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.